<laughs> Ne kadar da uyumuşum. Bu ne? Sabah sabah kim kapımı çalıyor? Burası açık unutmuşum. Oh, hadi gidelim. Ne oldu? Ne oldu?
Abi, Abi gel.
Ne var?
Banka gittim. Sen o ben.
Vaa, baba dur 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 dur.
Bakayım bakayım.
Dur orada. Dur orada.
Ne? Dur. Gel.
Gel, tiketini ver.
Gel.
Arabanın şeyini ver.
Ben araba bakayım.
Ver.
Kapıyı al.
Ver kağıdını ver. Kağıdını ver.
Al. Kağıdını ver abi.
Al.
Bakayım.
Bakayım. Ver ver. Ver ver kaptanım, ver ver kaptanım.
Bakayım bakayım dur. Belge.
Ben fakirim.
Sen
Ben fakirim.
Kaptan bas bir dakika gel kaptan.
sen su
Kaptan. Kaptan bir dakika gel kaptan. Bir dakika gel.
Ben fakirim.
Kaptan. Kaptan. Bu
Bak.
Ben
Bak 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 bak. Şu sahte, bu sahte.
Evet bu sahte.
Sahte.
Araba o.
Gel lan o. Hop gitti gitti. Oh gitti
O benim araba abi abi.
Sirenleri aç. Sireni aç. Sireni aç.
Abi gel.
O benimki. Sireni aç. Siren. Siren.
O ne?
Şunları aç. Aç. Hadi hadi.
O nereye geldi? O nereye gitti?
Yakala.
Aa, ben markete gidiyorum. Polis orada orada.
Merkez. Bir dakika. Telefona telefona.
Ben markete.
Telefona bakayım. Telefona.
Merkez merkez. Bankayı birisi soyuyor. Merkez ediyorum. Bankaya birisi soyuyor. Tamam. Tekrar ediyoruz. Merkez merkez. Birisi bankayı soyuyor. Tamam merkez tamam. Şimdi olay yerine gidiyoruz.
Oo şurada şurada abi şurada.
Evet birisi var. Dur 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 dur.
Dur dur.
Valla bak.
Gelme. Seni döverim.
Bir dakika.
Seni öldüm.
Nerede bu?
Bilmiyorum.
Kartı al. Kart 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 kart. Kartı al.
Karda gel karda gel.
Kartı al. Olamaz.
Niye olamaz?
Gitti.
Aa, aç aç. Vay.
Ne?
Paraya bak, para gitti. Abi şurada bak abi abi.
Bu nerede gitti?
Bana bak bana. Bilmiyorum abi.
Ben anladım. Bence şuraya gitti.
Buna bak bu.
Aa buraya girmiş. Hemen hemen beni takip et. Olamaz.
Abi abi şurada.
Gidiyor mu? Olamaz, gitti vallahi gitti. Abi gitti bu. Basbaya gittim. Burada kalın. Burada.
Teyzeler bu se. Ben gidiyorum o polis pislik.
Hayır. Hayır.
Bay bay bak.
Dur. Bir şey söyleyeceğim. Bir plan yapacağız.
Konuşacağım.
Oğlum.
İnternette ben.
Polis. Polis polis.
Merhaba.
Enter. 47 merkez. Merkez. Merkez.
Abi komutanım gel.
Sen nereye? Korkuyorsun.
Gel komutanım.
Ne var? Ben aracı sürüyorum. Ben aracı sürüyorum.
Polis.
Ne birisi bana telefon attı. Ne var?
Polis.
Ne var?
Sen neredesin gel.
Ben burada seni arıyorum.
Sen gel ya bu burada hami.
Seni görürsem seni pis yaparım ha.
O şurada. Şurada abi.
Sen.
Dur dur.
Dur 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 abi.
Dur dur dur.
Silahını indir.
Dur.
Silahını indir.
Hayır. Sen indir. Sen indir ben.
Hayır.
Ben indiriyorum sen indir.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam.
Ben asla pes etmem.
Tamam.
Tamam. Ben de pes ediyorum.
Tamam sen kurtul kim öyle.
Hey. Al. Şu para gel. Bu parayı al. Sen paranı vereyim.
Abi yardım et abi.
Beni vurma. Onu vurma. Hayır. Paranı da verdim. Pis. Pislik. Beni de vurma. Arkadaşım öldü. Hiçbir şey yapamıyorum.